Herkese merhaba. Didim Hisar Mahallesi'nde 2 adet villadan oluşan harika bir yere geldim. Buranın tanıtımını daha önce yapmıştık. Fakat üst taraftaki şu cam teraslar yapılmamıştı. Ondan bir daha gelip çekmek istedik. Sol taraf satıldı, sağ taraf kaldı. 13 milyon 250 bin Türk lirası satış rakamımız var. 4+1 ayrı mutfak, müstakil havuzlu bir villadan bahsediyorum. Önümüz geniş bir yol alanı, otopark alanımız yok. Fakat geldiğinizde buraya arabanızı bıraktığınızda hiçbir sorun yaşamayacaksınızdır. Çok da aslında hani bu villayı eksilten bir şey olmamış otopark, ona değinelim. 380 metrekare bir arsamız var. 3 basamaklı yukarı çıkıyoruz. Burada bir dik engelli rampamız var. 380 metrekare arsadan sol taraf köşeye denk geldiği için ortalama böldüğümüzde 200'e 180 gibi düşünebilirsiniz. Çıkan metrekareler bunlar arsa paylarında. 4+1 ayrı mutfak bir villadan bahsediyorum. Bakın güzel bir havuz alanımız var. İçeriye bir şelale bırakılmış. Aynı zamanda bakın İnönü Bulvarı'na 60 metre uzaklıktasınız. Yani bu ne demek oluyor? Didim'in zaten başlı başına 3 tane bulvarı var. Adnan Menderes Bulvarı, İnönü Bulvarı, Atatürk Bulvarı. Bu 3 bulvarın üçü de Didim'in kalbi gibi düşünün. Transit geçişler buradan herkes kamyonda olsun, Didim'e giriş yapacak olanlar da bu bulvarları kullanılır. Hemen buradan 60 metre uzaklıktasınız. Konum mevki olarak çok güzel. Üstümüzde güneş kırmalarımız var. Evrakta herhangi bir eksiğimiz yok. Varsa da ufak tefek birkaç işlemi kalmıştır. Bize yok denildi. Onun için bunu söylüyorum sizlere. Bu arada kamera şöyle tam tur bir dön. Bakın bir otopark istenilirse o merdiven tamamen biraz yataya çevrilip bu kapıda sürmeli veya açılmalı olduğunda aracınızı buraya rahatlıkla sokabilirsiniz. Dış cephelerde mineral sıva kullanılmış, beyaz bir boya tercih edilmiş. Çok güzel gözüküyor. Aydınlatmalarımız da gayet iyi. Daha önce tanıtımını yapmıştık. O zaman eksikleri vardı. 13 milyon 250 bin lira bayağı da talep olmuştu. Sağ tarafta anında gitmişti zaten. Hemen bu tarafı gelip çekmek istedik. Arka alanda bir barbekü alanınızda mevcut. Şimdi bir 500 metrekarelik veya 600 metrekarelik lüks bir malikane aldığınızda zaten size sunulan özellikler ayrı mutfak olması, yerden ısıtma olması, işte böyle bir barbekü alanının olması, havuz olması, bunda da hepsi mevcut. Yerden ısıtmayı da atlamadan söyleyelim. Burada yerden ısıtma da var. 13 milyon 250 bin Türk lirası. Merkeze yakın olayım diyorsanız, bugün Altınkum'da yeni yapılan sitelerde kameraman daha yakın tarihte sattı. 3+1 bir dubleks 10 milyona. Yani 10 milyon mu? 13.250'ye müstakil bir yaşam mı? Eğer ben Altınkum'da yaşayacağım gibi bir derdiniz yoksa muhakkak burayı tercih etmenizi öneririm. Şimdi girdik. Sağ tarafta güzel bir portmanto var. Para harcanılmış. Burada bir bench'imiz var. Üstte yine lineer ledlerimiz mevcut. Hareket sensörü var. Bir de en önemli atladığımız akıllı ev sistemi de var. Akıllı ev sistemini de yapmışlar. Şimdi bir villada daha ne olsun? Bir villada daha ne olsun? Sadece bitişik nizamsınız. Zaten burada da diğer mantık devreye giriyor. Zaten müstakil bir villanın fiyatı da bunun iki katı. 26, 26,5, 27 lira, 30 lira. Yani baktığınızda bir ev alıyorsunuz, havuz, Barbekü alanı, akıllı ev sistemi, yerden ısıtma, merkezi klima, ayrı mutfak, 4 oda, teras. Bunların hepsini zaten bu paralara anca bu şekilde alabiliriz. Gerçekten çok güzel. Bu arada lazer metrem bozuldu. Elime almıştım. Çekim size metrekare bilgileri verecektim ama maalesef veremiyorum. Hemen buraya girelim. Yerlerde 60'a 120 seramikler kullanılmış. Bakın burada çok güzel bir mutfak alanı bizi karşılıyor. Kamera şu açıdan çek sana zahmet. Aydınlatmalı dolaplar kullanılmış. Üstte bu arada benim en beğendiğim mutfak kapaklarından birkaç tanesi. Hareket sensörlü yangın alarmı da var. Şu an kendi evim tadilatta. Aynı bu şekilde mutfak dolaplarını yaptırmayı düşünüyorum. Oldukça güzel gözüküyor. Mikrodalga fırın. Bir de şöyle tam tur dön geri. Bakın şu alanı tamamen cam yapması çok daha güzel olmuş. Ferah bir alan katıyor. Aynı zamanda bir mangal falan yaptığınızda direkt barbekü alanına çıkabiliyorsunuz. Otomatik panjurlarımız hem akıllı ev sisteminden hem de her PVC'nin başında kumandasıyla duruyor. Metrekare bilgisi istiyorsanız şöyle söyleyeyim. Salon 25 metrekare gibi düşünün. Aynı zamanda mutfağı da bir 15 metrekare gibi düşünebilirsiniz. Salonun 25'ten aşağısı yoktur, 25'ten yukarısı vardır. Gel hemen üst kata çıkalım. Evet, üst kata geldik. Şimdi bu üst katta bizi 3 tane yatak odası karşılıyor. Hemen kamerayla hızlı bir burayı tanıtalım bu katı. Bakın çok güzel bir yatak odası var burada. Yine merkezi klimalar her yere çekilmiş. Her yerde lineer led yapılmış. Şimdi ne alaka diyeceksiniz ama hemen söyleyeyim. Gel kamera böyle. Şimdi bizim elimizde bir tane villa var. İnönü Bulvarı'na 0. Hemen biraz daha çaprazda. Ortalama 4,5 kattan oluşan bir villa. Çift teraslı, 5+1 ayrı mutfak. O villayı da kanalın kartlar kısmına ekleyeceğim. Şu an elimizde kalan en uygun malikane tadında aşiret paket denilebilecek bir villa orası. Bulvara sıfır olmasıyla bir ticarethane olarak da düşünebilirsiniz. O kısmı da atlamayalım. Onu da kartlar kısmına ekleyeceğim. Mutlaka ona da bakın, izleyin. Ortalama 3. dakikalara falan kartlar kısmına koyacağım. Orada bir bakın, göz gezdirin. Banyo lavaboyu da göster, içeriye de gir, kamera sana zahmet. Duşakabin falan güzel. Çamaşır makinesinde yeri hazır. Niye bunu dedim sizlere? Gel böyle. Hemen burada yerden ısıtmanın kabini de var. Size bunu söylememin sebebi şu. Dün orayı satıyorduk. Orayı bir ticarethane olarak kullanmak istediler. Arkada ebeveyn banyo var. Ticarethane olarak kullanmak istediler. Çok da güzel olurdu bu arada. Şöyle bir müşteriyi gezdirdik. Elimizde 15-16 bantlarında bir tam müstakil villa adam akıllı kalmamış. Geniş kullanışlı. Hepsi 3+1 ayrı mutfak. Yakın tarihte bir sağ turda villamız vardı. 5+1. Onu da verdik. Ondan dolayı size şiddetle, bakın şiddetle orayı tavsiye ediyorum. Eğer bütçeniz 16'larda tam müstakil arıyorsanız. Konumuza dönecek olursak bu villada bence emsallerin arasında 13 milyona alınabilecek en iyi villa. Tartışmaya kapalı.
<coughs> Son kattayız. Gel böyle odamızı gezelim. Bakar mısın tavan yüksekliğine? Harika bir tavan yüksekliği var. Klima çıkışları yapılı. Burası bir yatak odası. Hemen geldik. Burada bir ön terasımız var. Şimdi sizlerle güzel bir hesap yapacağız. Bakın öndeki araziyi görüyorsunuz. Az önce burada çok sevdiğim bir harita mühendisi arkadaşımla oturuyorduk. Bu öndekilerin hepsi parsellenmiş. 400, 500, bir dönüm parsel var. Şimdi 400 metrekarelik arsayı konuştuk. 9,5 mu 10 mu ne dendi bize? 10 lira. Şimdi ben aldım oraya 10 lira. Güncel 2 villa yapacağım. Bunların her biri 4 lira maliyetten 8 lira. Zaten 4 4 daha 8. O bize 9'a yuvarlanıyor. 13.250 para. Şu anın güncel rakamıyla. Geldik günümüze. O villayı yaptık. Benim en kötü bir %35 %40 kar yapabilmem lazım ki müteahhit olayım veya para kazandım diyebileyim. Buraya geldiniz. Bu kadar dolu dolu bir villa yapacağını da düşünmüyorum yan tarafa. Çünkü burada her şey dolu dolu yapılmış. Ki şu pergolenin cam terası bile sadece bir tanesinin masrafı 600-500 bin lira. 5 5 1 zaten. Yan tarafta da var. 2 milyon sadece teraslara para harcanmış burada. Yani ciddi bir maliyetten bahsediyorum. Gelip arsa alsanız, kendim yapacağım deseniz çilesi derdi, İnşaat yapmak kolay kolay değil, bir çocuk büyütüyormuşsunuz gibi her süreci adım adım takip etmeniz lazım. Deniz manzaramız var. Bu cam balkonların hepsi açılıyor. Normal açık bir terasa dönüyor. O yüzden bu tür işlerde hani 13 milyon 250 olan bir yere gelip de 8 milyon olur mu derseniz müteahhit de masadan sizi kaldırır, selametle deyip uğurlar. Ondan dolayı bunları bile bile söylüyorum. Eğer bir bütçeniz var, bitişik nizam almak istiyorsanız havuz, akıllı ev sistemi, barbekü, yerden ısıtma, merkezi klima, ayrı mutfak, 4 oda, ebeveyn banyo, yani geniş geniş bir kullanım alanıyla bence bundan iyisini bulamazsınız. Yok da. Eğer geniş bir villa istiyorum diyorsanız yine kartlar kısmına koydum. O diğer villaya da mutlaka bakın. Gerçekten çok güzel bir villa. Buranın fiyatı 13 milyon 250 bin Türk lirası. 380 metrekare arsamız var dedik. Yan taraf satıldı. Onun arsası 200'dür. Bununki de 180. Uzunluk falan genişlik gayet güzel. Bahçenizde mevcut. Ses de çok yankı yapıyor. Çok fazla burada durmayacağım. Eğer burayı yerinde ziyaret etmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, ekstra olarak Instagram hesabımız Yamaç Gayrimenkul'ü takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.